Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere aralarında tire bulunan ürün kodlarının ikinci ve üçüncü kısımlarını elde etmeyi e, arkadaşlar göstereceğim. Burada Excel üç yüz altmış beşin yeni fonksiyonlarını kullanacağız. Süt, metin böl, sütun seç, birleştir, e, text split, choose col ve text join arkadaşlar. Bakınız şöyle e, yapıyoruz. Önce metin böl ile e, bunu tirelerinden bölüyorum. Bu şekilde. E, ama ben sadece ikinci ve üçüncüyü istiyordum. O zaman sütun seç devreye giriyor arkadaşlar. Sütun seç. E, ve devamında diyoruz ki bu sütun seçmeyi bu e, küme paranteziyle istiyoruz, yapıyoruz. iki ve üç dedim. Onu da yaptık. E, tamam. E, geriye bir de bunları birleştirmek kaldı. Onu da metin birleştirle yapıyorum arkadaşlar. Arasına ne isterseniz onunla birleştirebilirsiniz. Ee, biz tekrar tire kullandık. Ee, şeyini varsayım kullanıyoruz. Boşluk kısmını. Bu şekilde bakınız ikinci ve üçüncü kısmını elde ettik.